Hepsi kırılmaya başlamış sizlerde GTA 5'te Recep İvedik moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Yeni serimiz arkadaşlar GTA modları. Umarım bu seriyi de beğenirsiniz. Daha fazla bunun gibi seri gelmesi istiyorsanız aşağıda videoyu beğenerek bunun gelmesi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dedim Recep İvedik modunu kurayım. O bayağı ünlü oldu. Onu çekeyim dedim arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle arabasını göstereyim. Fiat 126P arabası. Şurada zaten yazıyor, bakın sağ alt köşede yazıyor 126P plakası yazıyor. Türk plakası, her şey Türk arkadaşlar. Arabanın içine bakın, böyle fren, vites filan, el freni. Hepsi orada. Şimdi arabanın içine de inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada 4 tane farı var. Girelim bakalım. Arabanın içine de bakalım. Zaten ibreye bakın. Türk ibresi gibi aynı. Türk ibresi gibi. Ne yapacağız derseniz arkadaşlar, insanlarla dolaşacağız. Böyle 7-8 dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Umarım böyle GTA modlarını beğenirsiniz. Daha fazla bunun gibi GTA mod istiyorsanız her şeyden videoyu beğenerek bunun gibi GTA modlarını gelmesi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bak bak bak, arkadaki kadın sigara içiyor, bekle bekle. Dur bekle. Dur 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 dur. Dur. Aha. Oğlum gören kaçıyor bak şimdi, dur bakalım bunlara yapayım. Oğlum bu da kaçtı. Sen niye kaçmıyorsun lan zenci? Önüne bak bak amına kodum. Kendi de. Dövüş mü istiyorsun zenci? Evet gençler. Şimdi insanlar da aşağıda burada. Umarım onu da beğenirsiniz. Daha fazla bunun gibi işte dediğim gibi istiyorsanız like atıp sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki oğlum oyun kastı lan. Harbiden de oyun kastı mod yüzünden. Şu zencileri sataşayım mı lan? Oğlum silah milah vardır, öldürecekler. Selam. Sen sigara içme. Gel buraya gel gel. Gel seni ananı avradını sikeceğim. Ne oldu be? Ne oldu bu amına koyayım? Sen bana 5 kere vur. Ben sana bir kere vuracağım amına koyduğumun çocuğu seni. Duydum onu. <laughs> Yürü. Gidelim, yürü yürü yürü. Modifiye çekilmiyor mu bu arabaya? Yürü gidelim, modifiye çekme. Nerede bu? Modifiyeci nerede? Oğlum silahçıya değil. Yere demiş modifiyeci.
Aman koyayım, bir vurduk. Yerde vurdu. Galiba bu modifiyeciye girilmiyordu gençler. Ben öyle biliyorum ama galiba modifiyeciye girilmiyordu. Deneyeceğiz bakalım girecek mi girmeyecek mi görürüz. Kesin karakter değişik diye girmeyecek. Açıl. Kırdık arabayı, kırdık. Açıl. Dur şöyle hemen bir tamir çekelim ona. Wage left fix, tamam. Yürü gidelim şimdi, nereye gidelim? Gidelim şu zenciler sataşalım. Bakalım ne yapacaklar bize. Oğlum gittik tren yoluna gittik lan, mal mıyım amına. Dur dur, daha yeni tamir ettik amına koyayım. Dur bir daha tamir et. Şimdi buradan sağdan çıkacağız. Ya. Hadi be, arabanın üstüne atladım. Şöyle, aha benim arabanın aynısı. Beyazı. Gençler bakın, beyazı da böyle. Her renk var da. Aha bir tane daha benim arabanın aynısı. Güzelmiş, beğendim. Bir de arkadaşlar bir dahaki modumuz Recep İvedik'le Türk otobüsçülük modu gelecek arkadaşlar. Umarım onu da beğenirsiniz işte. Bundan sonra da o modu çekeceğim arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Acayip kastı şimdi oyun. Hop, ne oldu polis amca? Sorun mu var? Yürü yürü. Yürü, bize sorun yaşatalım orada. Yürü yürü, koş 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 koş. Çok hızlı gidiyor oğlum. Dur bakalım kaç yapıyor. O amına kodumu. Bak kaç yapalım derken vurduk. Kaç yapıyor şu an, 60. Eyvah. Yürü yürü. Hiç bakmayalım. Oğlum gelen geçen vuruyorum lan. Harbiden de gelen geçen vuruyorum. Selam canım, ne haber? İnelim şehre bir. Recep İvedik yine ayrıntılarını göstereceğim size arkadaşlar. Eyvah. Şöyle dur bir inelim şurada. Ah böyle dur. Böyle sakallı makallı bakın. De böyle sakallı makallı bak. Her yer sakal, kıl, mıl, kollara bakın. Arkada kıl yok. Önler kıl dolu amına kodum. Kafasından kafası çizilmiş. İbneler göğsünde de kıl var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de Recep İvedik'in karakterlerinden şöyle var. İsterseniz göstereyim size onu da. Şu tür var. Şöyle bir tane var. Şu tür var. Şu tür var. İşte bu türü de gezeceğiz arkadaşlar. Bu tür hani dansa gidiyor, çalıyor ya, çek geriye.
Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 bıdı.
Onu çalıyor. <laughs> O şarkıyı çalan şey arkadaşlar.
Bu kıyafetle böyle iki tane. Bir sürü kıyafeti var arkadaşlar, giydirebiliyoruz oradan. Ananı asiktir. <laughs> Oğlum o kaporta içinde tekerlek ne arıyor lan? Tekerlek mekerlek her bok var. Dur dur dur. İn. İn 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 in. İn bakalım. Oğlum araba şeyi var. Şey var, can fiyat yazıyor. Ne benzin, ne nasıl motor şey bu amına, nasıl motor tekniği bu? Nasıl araba modu bu amına koyayım? Dur lan, neden indin? Yürü. Çık buradan. Yürü lan. Heh. Gidelim. Arabanın önünü de attık amına koyayım. Vallahi arabayı paramparça ettik. Neyse gençler. Umarım bu modu da beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi mod istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek bu modun gelmesi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Orijinali bu arkadaşlar. Karşı da yarılmış amına koyayım hayvan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek bunun gelmesi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.